T V yüz Cihat Yaycı. Zaman ders alma ve karanlığı aydınlığa çevirme zamanıdır. Maalesef altı Şubat iki bin yirmi üç ilki sabaha karşı, diğeri öğle saatlerinde yedi nokta yedi ve yedi nokta altı şiddetinde Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri merkezli iki ayrı deprem meydana gelmiştir. Bu depremlerin etki alanının büyüklüğünün yüz ölçümü temelinde modellemesi yapılmış ve etki alanının neredeyse Almanya büyüklüğüne ulaştığı hesaplanmış. Hatırlarsanız otuz Ekim iki bin yirmide İzmir depreminde on yedi bina yıkılmıştı. Neredeyse tüm Türkiye seferber olmasına rağmen arama kurtarma ve enkaz kaldırma çalışmaları günlerce sürmüştü. Bu depremde ise yaklaşık on bin binanın yıkılmış olduğu, depremden doğrudan etkilenen kişi sayısının ise on üç buçuk milyon olduğu söylenmektedir. Şu an yaşadığımız deprem felaketinin büyüklüğü daha nasıl tarif edilebilir? Böylesi büyük bir felaket dünyada görülmedi. Böylesi büyük çaplı afetlerde iktidar muhalefet ayrımı olmaksızın devletimizin etrafında kenetlenmesi gereklidir. Zaman bu felaketten siyasi nemalanma zamanı değildir. Devlet ve millet hepimizindir. T S K yetkisi dahilinde elinden geleni yapmış ve yapmaktadır. Ancak eski bir T S K mensubu amiral olarak T S K'ya haksız eleştiriler yapıldığını okuyor, duyuyorum. Özellikle bir denizci olarak Türk Deniz Kuvvetleri'ne yönelik popülist amaçlarla yapıldığı aşikar tavsiye kılığındaki eleştirileri de kızgınlık ve şaşkınlıkla izliyorum. Her daim devletinin ve halkının hizmetinde olan T S K'nın bu konudaki davranış modelini kısaca anlatayım. Böylesi afet ve acil durumlarda yönergelerinde detayları yazıldığı üzere T S K derhal afet ve acil durum tedbirlerini alır. Önce kendi birliklerinin durumunu kontrol eder, can kaybı, yaralı, kayıp personeliyle hasar tespit çalışmaları yapar. Ülkenin bu tür olaylarda savunma zafiyeti olmaması için derhal birliklerin emniyetini sağlayarak oluşmuş hasarları onarmaya ve personelini bütünlemeye çalışır. Başta bünyesinde bu tip görevler için oluşturduğu insani yardım tugayları olmak üzere tüm birliklerinin ihtiyaç duyulabilecek insani yardım ve tahliye görevi hazırlıklarını yapar. AFAD Başkanlığı koordinesinde yürütülen arama, kurtarma ve enkaz kaldırma çalışmalarına emredildiğinde destek olmak üzere kendi personelinin ve malzemesinin yanı sıra sağlık personeli, sağlık malzemesi, iş makineleri ve gıda dahil diğer malzemeleri ilgili kurumlardan talep ve temin eder.
T S K her seviyedeki birliklerini böyle durumlara sürekli hazır halde tutmak üzere yıl içinde deprem dahil afet ve acil durumda müdahale ve yardımların benzetimi ve eğitiminin yapıldığı deprem ve afetlerde yardım, DAFYAR tatbikatları icra eder. Türk Deniz Kuvvetleri gemileri en hızlı şekilde yardım ve tahliye için hazır hale gelmiştir. Şimdi gelelim Türk Deniz Kuvvetleri özelinde sözde tavsiye niteliğinde yapılan eleştirilere. Bazıları deniz kuvvetlerinin işleyişini ve gemilerin harekata hazır olma prosedürlerini bilmeden ya da bilmesine rağmen kasten neden gemiler bir saat içinde kalkmadı diyor. Herhalde sanıyorlar ki gemiler tüm personeli ve arama kurtarma malzemesiyle birlikte depremlere müdahale için hazır halde bekliyor. Bu tip kişiler dediğim gibi bırakın Türkiye'yi, dünyadaki deniz kuvvetleri işleyişini ya bilmiyorlar ya da biliyor ama kasten böyle konuşuyorlar. Zira gemilerimiz mesai saatleri dışında bir bölü dört personeliyle limanda bekler. Genel olarak harekata hazır olma süresi barış zamanında asgari dört saattir. Bu deprem pazar gününü pazartesi gününe bağlayan sabaha karşı olmuştur. Anlaşıldığı üzere personel derhal evlerinden gemilerine çağrılmış, arama kurtarma, enkaz kaldırma malzemeleri, sağlık personeli ve sağlık malzemeleri, yardım malzemeleri ve benzerleri ilgili kurumlardan talep ve temin edilmiştir. Tabiatıyla tüm bunlar birkaç saat içinde temin edilemez. Ancak mümkün olduğunca hızlı temin edilmiş ve depremin üzerinden yirmi dört saat geçmeden Foça'da konuşlu T C G Sancaktar ve T C G Bayraktar başta olmak üzere amfibi ve diğer tip gemiler ana üslerinden İskenderun'a intikale geçmişlerdir. T C G İskenderun saatler içinde Mersin'den İskenderun'a intikale geçmiştir. Ayrıca Türk Deniz Kuvvetleri depremin üzerinden saatler geçmeden Mersin'de bulunan yaklaşık bin beş yüz, acil durumlarda üç bin kişi kapasiteli T C G İskenderun personel nakliye gemisini de derhal İskenderun'a göndermiş ve yaralıların Mersin'e naklini sağlamaya başlamıştır. Yani Türk Deniz Kuvvetleri kurumsal aklı ve yapısının başkalarının aklına ihtiyacı yoktur. Zaten gerekeni herkesten önce düşünür ve yaparlar. Düşünmüş ve yapmıştır. Şimdi sosyal medyadan falan sözde tavsiyede bulunan görgüsüz ve ölçüsüzce işte ben tavsiyede bulundum da hatırlattım da yaptılar diyebilir, hatta demiş olabilirler. Ama durum hiç de öyle değildir. Anlattığım üzere Türk Deniz Kuvvetleri depremin ilk anından itibaren bunları zaten eğitimi ve kurumsal yapısı gereği planlamış ve icra etmiştir. Yapılmış yanlışlar, alınacak dersler vardır.
Ancak bu depremden alınacak önemli dersler elbette vardır. Bazıları. bir. Yanlış imarın affı olmaz. Affı olursa işte böyle ağır sonuçları olur. iki. Böyle durumlarda T S K'nın zaman geçirmeksizin arama kurtarma faaliyetlerine katılımını ve asayişi temininde görevlendirilmesini mümkün kılabilen EMASYA, Emniyet, Asayiş Yardımlaşma Protokolünün kaldırılması yanlış olmuştur. üç. T S K'nın her mekan, zaman ve şartta görev yapan ihtisas sahibi askeri hekim ve sağlık personelini barındıran askeri hastanelerin kaldırılması yanlıştır. Eğer askeri hastaneler olmuş olsaydı, Türk Deniz Kuvvetleri gemileri ilaç dahil tüm sağlık malzemelerini ve sağlık personelini kendi bünyesinden derhal tesis eder, Sağlık Bakanlığı'ndan talep etmek ve zaman kaybı yaşamak zorunda kalmazdı. dört. Dünyanın en büyük ordularından birinin, yani T S K'nın Sahra Hastanesi kurma kabiliyetinin budanması yanlıştır. Eğer bu imkan ve kabiliyet personeli ve malzemesiyle T S K bünyesinde olsaydı, İsrail'in Sahra Hastanesi'ne muhtaç olmazdık. beş. Belki de artık hastane gemisine sahip olma zamanı gelmiştir. Zaman karanlığı aydınlığa çevirme zamanıdır. Ama şartlar ne olursa olsun zaman birlik ve beraberlik içinde karanlığı aydınlığa çevirmek zamanıdır. Gün birlik olma zamanıdır. Tekstil ülkesi Türkiye'de bu soğukta deprem bölgesinde üşüyen kimse kalmamalıdır. Tüm tekstil fabrika ve mağazalarını çok acil bağış yapmaya ve ürünlerini deprem bölgesine göndermek için organize olmaya çağırıyorum. Bu kampanyaya gıda, branda, çadır, sağlık ve medikal malzeme üreticilerinin de dahil olmasını, telekomünikasyon şirketlerinin de bölgeye en az bir ay boyunca tümüyle ücretsiz iletişim sağlamasını diliyorum. Yardım etmeyenlerin, üstelik durumu fırsata çevirmek isteyenlerin bu ülkede, bu milletin üzerinden para kazanmaya bundan sonra hakkı olmamalıdır. Zaman uyanık olma zamanıdır. Böyle ortamların Türkiye düşmanlarına fırsatlar sunabileceğini unutmamak lazımdır. Çakallar puslu havayı sever. Türkiye'de arama kurtarma ve yardım faaliyetlerinde aksaklıklar, ihmaller var deyip iç karışıklık çıkartmak isteyenler olabilir. Halkımızın ve devletimizin birlik ve beraberlik içinde herhangi bir kargaşa, karışıklık ve kaosa uyanık olması, mahal vermemesi son derece önemlidir. Hatay, Kahramanmaraş, Malatya, Gaziantep, Kilis, Diyarbakır gibi illerini kapsayan bu depremin yaratabileceği asayiş, güvenlik ve sosyal riskleri iyi değerlendirmeli ve analiz etmeliyiz.
Özellikle Kilis, Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş gibi illerimizde sığınmacı kampları bulunduğu gibi sığınmacı mahalleleri de bulunmaktadır. Bu hassas durum hem toplumsal, psikolojik yapı hem de güvenlik boyutları açısından dikkatli değerlendirilmek durumundadır. Yani zaman aynı zamanda uyanık olma zamanıdır. Allah Türk milletini ve Türkiye Cumhuriyeti'ni sonsuza dek korusun. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Türk milletinin başı sağ olsun.